Rüzgar, bozkırın kuru otlarını savuruyor, gökyüzü kurşuni bir renk alıyordu. Uçsuz bucaksız toprakların ortasında, at sırtında ilerleyen yüzlerce insan. Kadınlar, çocuklar ve yaşlılar, gözlerinde hem korku hem de umut taşıyordu. Onların başında ise bir adam vardı. Saçlarına aklar düşmüş, gözleri keskin ve kararlı. Elinde kılıcı, sırtında ise bir devletin yükü vardı. O, Ertuğrul Gazi'ydi. Kayı boyu, Orta Asya'dan Anadolu'ya uzanan zorlu bir yolculuktaydı. Onlar, yurtlarını kaybetmiş ama ruhlarını asla teslim etmemişti. Moğolların yıkıcı istilalarından kaçarken, yeni bir yurt arıyorlardı. Fırat'ın soğuk sularında atlarını sürerken, Ertuğrul Gazi halkına dönüp gür sesiyle seslendi. Bu topraklar bizim için bir sınavdır. Ya burada kök salacağız ya da tarihten silineceğiz. Yol uzun, düşman çok ama inanç sarsılmazdı. Anadolu'nun verimli topraklarına vardıklarında, Ertuğrul Gazi artık sadece bir oba beyi değil, bir liderdi. Sultan Alaeddin Keykubat, onun cesaretini ve sadakatini gördü ve Kayı boyuna Söğüt ve Domaniç'i yurt olarak verdi. Burası sadece bir toprak parçası değil, bir devletin ilk tuğlasıydı. Yaylalar bereketliydi. Dereler buz gibi akıyordu. Türkmenler çadırlarını kurdu, koyunlarını otlattı, demir dövmeye başladı. Ama huzur kısa sürdü. Gecenin karanlığında bir haber geldi. Bizans tekfurları sınırları tehdit ediyordu. Ertuğrul, otağında dimdik oturuyor. Etrafında en güvendiği alpler toplanmıştı. Turgut Alp, elinde baltasını sıkarak, gözleri ateş gibi parlayarak konuştu. Beyim, ya savaşırız ya da yok oluruz. Ertuğrul Gazi gözlerini kapattı, düşündü. Ardından ağır ağır ayağa kalktı. Bir eli kılıcının kabzasına giderken, sesi tüm otağı doldurdu. O zaman savaşacağız. Savaş meydanı. Toz, kan, çığlıklar. Ertuğrul Gazi, atının üzerinde ilerlerken, yanında en sadık alpleri vardı. Surlarla çevrili Karacahisar Kalesi karşılarında yükseliyordu. Kale kapıları kapanmış, Bizans askerleri surlardan ok yağdırıyordu. Ama kayılar geri çekilmedi. Allahtu Ekber diye haykırarak saldırdılar. Oklar havayı yırttı, kılıçlar birbirine çarptı, kalkanlar sarsıldı. Ertuğrul Gazi, Tekfur'un karşısına çıktığında gözlerinde öfke ve adalet vardı. Tekfur'un kılıcı saldırıya geçti ama Ertuğrul Gazi bir hamlede onu yere serdi. Bu zafer, Osmanlı'nın ilk adımıydı. Fakat bir tehlike daha vardı. Moğollar. Moğollar, Anadolu'yu yakıp yıkarken, Ertuğrul Gazi onların karşısına çıktı. Onun ordusu azdı ama yüreği büyüktü. Gecenin karanlığında bir tepenin üstünden ordusuna baktı ve kılıcını gökyüzüne kaldırarak haykırdı. Zafer, inananlarındır.
Kayılar, Moğolları durdurdu. Bir kez daha, Anadolu onların yurdu olmaya devam etti. Yıllar geçmişti. Ertuğrul Gazi artık yaşlanmıştı. Ama gözlerinde hala gençliğinin ateşi yanıyordu. Otağının önünde durdu. Oğlu Osman'ı izledi. Osman artık bir savaşçıydı, bir liderdi. Ertuğrul Gazi, oğlunun omzuna elini koydu. "Unutma oğul, devlet kılıçla değil, adaletle büyür." Birkaç yıl sonra, Ertuğrul Gazi hayata gözlerini yumdu. Ama onun ektiği tohum büyümeye başlamıştı. Osman Bey, babasının mirasını devralarak, küçük bir beyliği büyük bir devlete dönüştürecekti. O bir savaşçıydı, o bir liderdi. Ama en önemlisi, o bir hayal kurdu. Ve o hayal, Osmanlı oldu. Gökyüzünde bir kartal süzülür. Rüzgar tekrar bozkırda esmeye başlar. Ve Ertuğrul Gazi'nin mirası, sonsuza dek yaşar.